Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatandaşları yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz efendim?
<laughs>
Çok önemli bir soru.
CHP'ye.
Peki Millet İttifakı'nın isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Mansur Yavaş'ı.
Neden Mansur Yavaş dedik?
Öyle. Ya içimden o geçiyor ve başarılı olacağına da inanıyorum.
Söylenecek çok şey var ama susuyoruz.
Neden abla susuyoruz?
Korkuyoruz. Korkuyoruz. Neden? Bunu sen de bilirsin. Çok korkuyoruz. Önüne gelen içeri, önüne gelen içeri. Adalet mi?
Peki ne olacak abla böyle bu şekil?
Vallahi ben de bilmiyorum. Biz de sapıttık. İnşallah düzelir. İnşallah düzelir.
Ama Mansur Yavaş diyorum ben.
Ben de 10 kere, 100 kere Mansur Yavaş.
Cumhurbaşkanlığı.
100 kere Mansur Yavaş diyoruz.
Evet. Hepsi. İstanbul'unki de çok güzel.
Ekrem İmamoğlu.
Ama bilmiyorum. Allah yardım etsin bize.
Amin inşallah abla. Teşekkür.
Bizim gene ekmek paramız var ama ekmek alamayanlar var.
Her yeri kapalı yani.
Ya.
Yani esnaf çok kötü durumda şu an.
Evet, destek paketi de açıklanmadı. Komple kapatma çıktı.
Yani ayın 17'sine kadar her yeri kapalı şu an. Ne yapacak bu insanlar?
Ben şimdi şeker hastasıyım. Ben nereye çıkacağım buraya? Gezmem lazım.
Açlıktan ölecek insanlar yani. Ne yapsın bu insanlar? Yani ne bir destek paketi var. Yani sürekli söyleniyor da.
Abla sen zaten en güzelisi.
Yani sürekli söyleniyor da işte destek paketidir, şu paketidir. Yani hiç kimsenin bir şey gördüğü yok. Aşı dendi. O da yok.
156 ülkeye de yardımda bulunduk biliyor musunuz?
Evet.
Kendi vatandaşı bulundu mu sizce? Gördünüz mü?
Vallahi yani bulunmuş olsa
Güleyim bari. Hadi. Söylenecek çok şey var.
bir dakika, bulunmuş olsa zaten insanlar gidip de sırada, yani sırası olanlar bile yani gidiyorlar ve aşısız geri geliyorlar. Öyle bir şey yok.
O zaman
Kim yapıyor abi? Ha tamam, o sizin görüşünüz, bu benim görüşüm.
Sesini çıkar.
O benim görüşüm yani. O da sizin görüşünüz.
teşekkür ederim abla. Şey yapma. Eyvallah.
Yo, ben de size karışmam zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Konuşacaksan buyur abi gel.
Eyvallah.
Güzel bir şey. Kapatılması güzel bir şey değil mi şu an? Ama bunu baştan yapılması lazım.
Kapatılması ama halkına yardımcı olması lazım ha. Aslında bu halkına yardımcı olması lazım. Yani yapabilir de ama yapmıyorlar. Mesela nasıl diyeyim? Halkı perişan şey kimse görmüyor yani ya. Yani özellikle taban burada bir konuşma yapıyorsun hemen saldırıyorlar. Yani ne gerek var yani?
Evet, başımızdaki iktidar kutuplaşma politikası yapıyor mu sizce?
Şu anda izliyor. Eskiden o kadar izlemiyordu. Yani 2014'ten sonra izlemeye çalıştı yani. Yani bu ülkeyi mahvetmişler yani. Yani iş bulamıyorsun. İşe giriyorsun adam seni çıkarıyor. Hiçbir hak talep edemiyorsun.
Bunlar iş beğenmiyor diyorlar bazıları.
Ya ne iş beğenmiyor? Odur adam bizi işten çıkardı. Odur geri gelmişim bir elbise alıp eve gideceğim yani. Ne iş bulamıyoruz? Çok şey ya insanlara. Burada bir insan bir açıklama yapıyor bile taban sana saldırıyor yani. Gerek yok yani. Halbuki biz halk için konuşmamız lazım yani. En iyisi yani. Hep yani bir yandaşlık olmaması lazım yani. Çünkü ya senin cumhurbaşkanıysa benim de cumhurbaşkanımdır yani. Biz kimse ona bir şey dememişiz yani. Saygısızlık yapmayalım da mesela bizi de görsünler yani ya. Yani nasıl diyeyim? Taban özellikle bir saldırıyor, anlamadım yani. Yani saldırmaması lazım. Halkın birbirini dinlemesi lazım. Az önce bayan konuşuyor, orada saldırıyor. Yani gerek yok. Kimseyi bir putlaştırmaya gerek yok. Yani bunlar şu anda ama yanlış yapıyorlar ha. Yani tabanı görmüyorlar, tabanı. Yani bence iktidar halktan korkmalıdır yani.
Peki sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olmalı sizce?
Ben olsaydım ben Selahattin Demirtaş derdim. Ama tabii ki içeridedir adam. CHP falan verirdim. Yok, yok bir lütfen. Yok kimse sırtını PKK falan dayamıyor. Ah devletin mahkemeleri var. Gidersin sorarsın kardeşim. Kimse sırtını falan bir şeye dayadığı yok ya.
Neden Selahattin Demirtaş diyoruz abi?
Demirtaş bu ülkeye özgürlük getirebilecek tek adamdır. Bütün hakları dinleyen insanlardan yanadır. Nasıl diyeyim yani zaten herkes seviyor. MHP'lisi de seviyor, AKP'lisi de onu seviyor yani. Şu anda HDP'de olmasaydı bir dakika lütfen bir dakika
Demirtaş'ı mı? Ben AK Partili ve Kürdüm ama Demirtaş'ı sevmiyorum.
bir dakika bir dakika.
Çünkü adam terörist yani.
Yok yok bir sevmeyebilirsin.
Sevmeyebilirsiniz. Yani
Şimdi
Bir dakika, bir dakika. Hayır, sevmek de değil.
kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Ben Kürdüm. Bir dakika, ben Kürdüm. Ama kalkıp da HDP'ye oy vermiyorum. Çünkü bizim adımızı kullanarak, bir dakika, Kürdün adını kullanarak gidiyorlar dağdaki teröristleri koruyorlar.
O senin
ya onlar da barış sürecinde kullanılmış. Zaten AKP
Ben Apo'nun heykelini meydana dikeceğim diyen adamdan ne hayır bekliyorsunuz siz? Bunun cevabını verir misin? Mekke ile Taksim'i bir tutan adamdan ne hayır bekliyorsunuz siz peki?
ya biz vatanın şeyine o sizin görüşünüzdür.
ya o sizin görüşünüzdür.
Bu doğru bir görüş ama.
Sizin görüşünüz ve
Lütfen her pencereden bakın.
Ya her pencereden değil biz geniş pencereden bakıyoruz.
Hayır.
kimseyi kendi görüşünüze
Her pencereden bakan insan bunu söylemez.
Ben bunu bir Kürt olarak...
Sorabilir miyiz?
Neleri var?
Osman Öcalan'ın mektubunu kim okutturdu TRT'de?
Cevabınız ne olacak? Demirtaş mı olacak?
Kim okutturdu biliyor musunuz?
Kim okudu? AKP okudu.
Bilmiyorum onu.
Git onu da eleştir. Git eleştir bakalım.
Bakın herkesin yanlışı var. AK Parti dört dörtlük demiyorum. Ama burada Demirtaş'ı savunamazsınız. Savunamazsınız. İyi günler. İyi günler.
Herkes özgürdür. Kimse kimseyi görüşüne karşı şey yapamaz. O onu sevmeyebilir.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Davutoğlu'nu. Davutoğlu'nu.
Davutoğlu. Neden Davutoğlu?
Yani Cumhurbaşkanı onu isterim.
Ha, Cumhurbaşkanı istiyorsun.
Davutoğlu'nu. Çünkü dürüst bir insan. Açık ve net. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleriyiz. Ama öyle yani. Ama bu hırsızlara sandıkta gömeceğiz. Yani 128 milyarın hesabını soracağız yani. Bitmedi. Bu 128 milyar Miami adalarına kaçırıldı. Damat oraya kaçırdı bunu. Başka bir yere kaçmadı para. Yani bakanlar hırsızlık yapıyorsa sorun bitmiştir. Yani bakan kendi bütçesinde hırsızlık yapıyorsa, dolandırıcılık yapıyorsa bitmiştir. Türkiye bitmiştir yani. Şu anda Türkiye'yi bitirdiler. Yani Türkiye'nin geleceğini iyi görmüyorum eğer böyle giderse.
Abi bazıları çok iyi izliyor. Ekonomi çok iyi diyen var, işsizlik yok diyen var. Yani ülke yani bir bakıyor sanki Almanya zannediyorsun.
Şimdi işsizliği bilen kimse bilmez ne olduğunu. Her hafta buradan işçiler çıkarıyor. Bize çok müracaat edenler var belediyeye, iş bulun diye. Hep kayıt oluyor ama iş yok. Hani işçi çıkarılmayacaktı? Maalesef. Fabrikaların içinde bile kapananlar var. Gidin organize sanayisine, bütün fabrikalar şu anda kapanmak üzere. Yok. Yani şu pandemi olayından her taraf çok kötü.
Bir de abi tam kapanma uyguladılar biliyorsunuz ama pandemi destek paketi açıklanmadı. Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Bu açıklanmasına imkan yok. Şimdi şöyle diyelim. Bu paket veriliyor ya maalesef. Sorun esnafa hiçbir kişi almamışımdır. Almadım der yani. Çünkü yalan bunlar. Hepsi yalan. Yani bugün dediği zaman hani 360 şeyin, polislerin 360 şeyi verilecekti. Ek göstergeleri bitti. Hani söz kaç yılında verildi bu? 5 sene, 6 sene geçti. Hani nerede? Hep iktidar iktidar ama sözlerinde duran yok. Hep ceplerini dolduranlar var. Hep ceplerini dolduranlar var. Yani şu anda milletvekillerinin hepsinde hesabı belli değil. Bir kişi 5 maaş alabilir mi? Şu Türkiye'de kim almış? Yazık günah. Kasayı soydular. İş Bankası'nı bitirdiler zaten. İş Bankası olsun, ziraat olsun hep bunlar ne oldu? Devletten çıktı. Özelleşti.
Yani çok kötü olduk. Türkiye hususunda çok kötüyüz.
Teşekkür ettim abi, sağ ol.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.